Sinema tarihinin en iyi 10 filmini derledim sizler için bu videoda. Aslında ben derledim demek pek doğru olmaz. Çünkü Türkiye'deki ifadesiyle İMDB, Internet Movie Database isimli internet sitesindeki milyonlarca kullanıcı belirlemiş durumda bu 10 filmden oluşan listeyi. Biz de 10'dan 1'e doğru ilerleyerek videomuza 10 numarayla başlayalım. 1980 yapımı bir filmi görüyoruz. 10 numarada Star Wars Episode 5 Bölüm 5 The Empire Strikes Back, Yıldız Savaşları İmparatorun Dönüşü adlı film 10 numarada.
Reset the chamber for Skywalker. The Force is with you, young Skywalker. But you are
Yıldız Savaşları İmparator'da İmparator Darth Vader'ın da yardımıyla asileri ezerek evreni hakimiyeti altına almaya çalışıyor. Casus robotlar sayesinde asilerin merkezinin Hoth gezegeninde olduğunu öğreniyor ve birlikleri oraya gönderiyorlar. Luke Skywalker, Han Solo ve Prenses Leia son anda Bulut şehrine kaçıyor. Luke bu arada Yoda'yı bulmak ve Jedi eğitimini tamamlamak üzere yola çıkıyor. Filmde kahramanların bir araya gelip İmparatoru yenip yenemeyecekleri konusu işleniyor. Sinema tarihinin en iyi 10 filmi sıralamasında 9 numarada ise 1975 yapımı bir film var. Guguk Kuşu, orijinal ismiyle One Flew Over the Cuckoo's Nest. Şimdi ona bakalım. Guguk Kuşu, Jack Nicholson'ın adeta oyunculukta destan yazdığı muhteşem bir senaryoya sahip bir sinema klasiği, tutuklu olduğu cezaevinden kurtulmak için deli taklidi yapan Randall P. McMurphy adlı kişinin dramını başarıyla beyaz perdeye aktaran aktör gerçekten üstün bir performans sergiliyor. Aykırı mahkumun tavırları cezaevi otoritesinin gözüne batmaya başlayınca bir süre sonra teşhis için akıl hastanesine gönderiliyor ve kafadan çatlak olduğuna kanaat getiriliyor. Artık yeni meskeni tımarhane oluyor. Randall hastanede de kurumun kurallarına uymaması ve arkadaşlarıyla olan ilişkileriyle dikkatleri üzerine çekiyor. Kısa süre içinde soğuk tavırlı, suratsız, otoriter bir görevli olan hemşire Ratched, Randall'ı yakın takibe alıyor ve her hareketini izlemeye başlıyor. Ratched ve Randall gibi birbirlerine son derece zıt iki karakterin arasındaki gerilim, Randall'ın yakın arkadaşları için planladığı çeşitli faaliyetlerle onların iyileşmesine yardımcı olmaya başlamasıyla daha da artıyor.
Geçiyoruz 8 numaraya. 8 numarada ise 1957 yılında çekilmiş, vizyona girmiş bir film var. 12 Angry Men, yani 12 Kızgın Adam.
What are you doing? I'm going to try it. See how long it took. What do you mean you want to try it? Why didn't his lawyer bring it up if it's so important?
Well, maybe he just didn't think about it, huh?
What do you mean didn't think of it? Do you think a man's an idiot or something?
12 Öfkeli Adam, cinayetle suçlanan bir gençle ilgili karar vermekle yükümlü 12 jüri üyesinin karar verme sürecini konu ediyor. Latin Amerikalı bir genç adam babasını öldürdüğü gerekçesiyle cinayetle suçlanır. Sanığın kaybettiğini söylediği bir bıçaksa cinayetin işlendiği odada bulunmuştur. Gencin mahkemeye sunduğu savunma zayıftır ve olan biteni duyduklarını söyleyen pek çok tanık vardır. Sanık suçlu bulunduğu takdirde idama mahkum edilecektir. Jüri sonuçları pek de şaşırtıcı değildir. 12 jüri üyesinden sadece 8 numaralı jüri üyesi Davis suçsuz hükmü yönünde oy vermiştir. Davis'in jüri üyelerini ikna etmeye çalışması esnasında her jüri üyesinin suçlu kararı vermesinin arkasındaysa aralarında yabancı düşmanlığı, kanuna aşırı güven, çoğunluğa uyma, geçmişle hesaplaşma gibi farklı kişisel sebepler olduğu ortaya çıkacaktır. Ve sinema tarihinin en iyi 10 filminde 7 numarada ise 1993 yılında vizyona giren Schindler's List, Schindler'in Listesi filmi var.
What are you making?
Hinges, sir.
I've got some work.
Schindler'in Listesi, Oskar Schindler adlı bir Alman iş adamının 2. Dünya Savaşı zamanında Polonya'da kurduğu fabrikada Yahudi işçileri çalıştırması ve bu sayede 1100 Yahudinin hayatını kurtarmasını konu alıyor. Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanmış bu film, ünlü yönetmen Steven Spielberg'ün en önemli yapıtları arasında sayılan ve ona Oscar kazandıran bir yapım. Film 1994 yılında 12 dalda Oscar'a aday oldu ve 7 dalda ödül kazanmıştı. Filmin kazandığı Oscar'lar şöyle: en iyi film, yönetim, kurgu, sanat yönetimi, görüntü, özgün müzik ve senaryo uyarlaması. 6 numarada ise Schindler'in Listesi'nden bir sene sonra 1994 yılında vizyona giren son derece aksiyon dolu, hareketli Pulp Fiction'ı görüyoruz.
My vengeance upon thee.
Ucuz romanda Honey Bunny ve Pumpkin hayatlarına biraz hareket katmak isteyen genç ve birbirine aşık bir çift küçük soyguncu. Öte yandan iki kaşarlanmış gangster Vincent Vega ve Jules günlük işlerinden biri olarak patronlarına ödemeyi geciktiren birkaç sahtekar genci vurmaya gidiyor.
Vincent patronun güzel ve genç karısına bebek bakıcılığı yapmakla da görevlendirilirken ortağı suç yaşamına son vermeye karar veriyor. Cesur bir boksörse para karşılığı hile yapmayı reddederek şehirden kaçıyor. Kader bu aykırı tipleri muhteşem bir şekilde bir araya getirecek, yollarını kesiştirecektir. Ucuz Roman o yıl tam 7 dalda Oscar'a aday gösterildi ve en iyi orijinal senaryo Oscar'ını aldı. Ayrıca 1994 Cannes Film Festivali'nde en iyi film ödülü olan Altın Palmiye ödülünün de sahibi bu film. 5 numarada ise Western filmlerini, cowboy filmlerini sevenlerin çok iyi bildiği bir film. 1966 yılı yapımı İyi, Kötü ve Çirkin. The Good, The Bad and The Ugly var. İyi, Kötü ve Çirkin 3 silah arkadaşının maceralarını konu ediyor. Ortak bir hedefe doğru değişik nedenlerle yol almakta olan 3 silah arkadaşı aslında kader açısından yolları kesişmiş insanlar. İsimleri iyi, kötü ve çirkin olan bu kişiler için o dönemdeki Amerikan İç Savaşı bir araçtır. İyi ile çirkinin risk barındıran ancak iyi para getiren işleri mevcut. Çirkin aranan azılı bir suçlu olduğu için iyi onu adalete teslim edip önce ödülünü alıyor, sonra da dar ağacından riskli bir metotla kurtarıp bir sonraki işe kadar sağ kalmasını sağlıyor. Bir gün gizli bir hazinenin ortaya çıkmasıyla ikilinin araları bozuluyor. Onlar birbirleriyle didişirken ortaya üçüncü bir hazine avcısı çıkıyor. O da kötü adındaki kişi. Artık filmde her şeyin başka türlü yaşanma zamanı geliyor. 1 numaraya doğru ilerlerken sırada 4 numara var. 4 numarada ise Inception, Başlangıç filmini görüyoruz. 2010 yılında vizyona girmişti Başlangıç. Başlangıç, doğaüstü ve büyülü gerçekçi tonları, bilim kurgu ve fantazmatik sinema estetiğiyle harmanlayan ilginç senaryosuyla Leonardo DiCaprio'nun üst düzey performans sergilediği değişik bir film. Bu yapımda sanatçı çok yetenekli bir hırsız olan Dom Cobb'la karşımızda. Uzmanlık alanı zihnin en karanlık ve savunmasız olduğu rüya görme anında bilinçaltının derinliklerindeki değerli sırları çekip çıkarmak ve onları çalmaktır. Cobb'un bu nadir insanlarda görülebilecek yeteneği, bu ender rast gelinebilecek mahareti onu kurumsal casusluğun tehlikeli yeni dünyasında aranan bir oyuncu yapıyor. Aynı zamanda bu durum onu uluslararası bir kaçak yapmış ve sevdiği her şeye mal olmuştur. Cobb'a içinde bulunduğu durumdan kurtulmasını sağlayacak bir fırsat sunulur. Ona hayatını geri verebilecek son bir iş. Tabii eğer imkansız başlangıcı tamamlayabilirse. Mükemmel soygun yerine Cobb ve takımındaki profesyoneller bu sefer tam tersini yapmak zorunda. Görevleri bir fikri çalmak değil, onu yerleştirmektir. Eğer başarılılarsa mükemmel suç bu işte olacak.
Sıra geldi ilk 3'e. 3 numarada 1974 yılında vizyona girmiş olan The Godfather 2, Baba 2 filmi var.
Mikey, he has high hopes for you.
Well, I have my own plans for my future. Why'd you go to college to get stupid? You're really stupid.
Baba 2, 1972 yapımı ilk filmin devamı niteliğinde yine yazar Mario Puzo ve yönetmen Francis Ford Coppola'nın ellerinden çıkmış usta işi bir yapım. Film 6 adet Oscar ödülü kazandı. Genç Corleone Amerika'ya yeni gelmiştir. 1917 yılında New York şehrinin yerel mafyalarından birinin liderini öldürünce saygınlık kazanır ve korkulan biri haline gelir. Bu arada 50 yıl sonra Michael Corleone Washington'da Senato Komitesi'ne aile işleriyle ilgili ifade vermektedir. Film eleştirmenler tarafından önceki filmden daha başarılı bulunan az sayıdaki devam filmlerinden biri olarak kabul ediliyor. Robert De Niro filmde yalnızca 45 dakika Vito Corleone'yi canlandırarak Oscar'ı almıştı. Sinema tarihinin en çok izlenen bir numaralı filmine sadece bir adım kaldı. Çünkü şimdi 2 numaraya bakacağız. Orada da 1972 yılında çekilmiş olan The Godfather, Baba filmini görüyoruz.
But now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. But you don't ask with respect.
Baba, 40'lar ve 50'lerin Amerika'sında bir İtalyan mafya ailesinin destansı öyküsünü konu alıyor. Don Corleone'nin kızı Connie'nin düğününde ailenin en küçük oğlu ve bir savaş gazisi olan Michael babasıyla barışır. Bir suikast girişimi Don'u artık işleri yönetemeyecek duruma düşürünce ailenin başına Michael ve abi Sonny geçer. Danışmanları Tom Hagen'ın da yardımlarıyla diğer ailelere savaş açan Corleone ailesi eski moda yöntemleri de değiştirmeye başlar. Ve bir numara, sinema tarihinin en iyi 10 filminde bir numarada 1994 yapımı bir film. Benim de çok sevdiğim, defalarca izlediğim bir film var. The Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli. Esaretin Bedeli, Andy ve Red isimli iki mahkumun parmaklıklar ardında kurdukları dünyanın hikayesini anlatıyor. Andy genç ve başarılı bir banker. Karısını ve karısının sevgilisini öldürmek suçundan ömür boyu hapis cezası alıyor. Shawshank hapishanesinde dayak, işkence, tecavüz, her türlü durum yaşanıyor ama Andy yine de hayata bağlı ve iyimserliğini koruyor. Bu tutumu etrafındakileri de etkiliyor. Andy umutlu bakış açısıyla çevresindeki tüm mahkumları parmaklıklar arkasındayken bile özgür bir yaşam olabileceğine inandırıyor. Andy'nin bu çabalarına ortak olacak bir arkadaşı da var, Red.
Bir Stephen King uyarlaması olan filmde Morgan Freeman ve Tim Robbins başrolde. Film 1995'te aralarında en iyi film adaylığı da olmak üzere tam 7 dalda Oscar'a aday gösterilmişti. İşte IMDb'nin verilen oylar neticesinde ortaya çıktı diyerek duyurduğu sinema tarihinin en iyi 10 filmi bunlardı.